Başkent Postası Televizyon sayın seyircileri, e, yine beraberiz. E, Selahattin Bey de var yanımda. O halde neredeyiz? Yurt dışındayız. Kosova'dan e, misafirimiz Imrı Musliu ile e, karikatür üzerine e, bir sohbet yapacağız. E, önce İmri'ye e, hoş geldin. Hoş geldin İmri, welcome.
Përshëndetje, përshëndetje.
Evet, e, Selahattin Bey sen de hoş geldin. Şimdi bu şeyimiz böyle e, Türkçe, İngilizce, Arnavutça.
Ortak, ortak dil. Ortak dil olacak.
E,
Ne dedi Selahattin Bey, bir şey dedi, cevap verdi bize Arnavutça. Bir tercüme edebilir misin?
Ee, kes, kesildi ama ben şöyle söyleyeyim. Ee,
Selahattin Bey dondu şey dondu.
dondu evet.
e, unë jam Imre Musliu, u linda me trembëdhjetë mars të vitit një mijë e nëntëqind e pesëdhjetë e tetë në fshatin Zaskok, në Ferizaj të Kosovës.
Okay. Ee, welcome to the Common Language Program with Mehmet Saim Bilge on Başkent Postası T V. Today, uh, our guest from Kosovo, uh, Imrı MUSLIU from Kosovo. Uh, this program is an interesting program because we will use Turkish, English, and Albanian together.
Evet.
Uh, we have a written answers and we will see from here. He will uh, talk Albanian and uh, Mehmet Saim Bey Turkish, me English. Good luck for us. Okay, Mehmet Saim, uh, Imro. Okay, Imro.
Okay.
Soru one.
Okay. Mehmet Saim Bilge is asking. Tamam.
Yeah.
Bize kendinizden bahseder misiniz Imrı Musliu?
Soru bir. Bir.
E, shkollën tetë vjeçare e kam përfunduar në Zaskok, shkollën e mesme katër vjeçare të makinerisë e kam përfunduar në Ferizaj, fakultetin pesë vjeçar të makinerisë në Prishtinë, punën e kam filluar në industrinë metalike I M K, fabrika e tubave në Ferizaj, dhe pas largimit nga puna, nga pushteti serb, kam punuar punë ndërtimtarie. Pas luftës së vitit nëntëdhjetë e nëntë, për çlirimin e Kosovës nga Serbia, e kam filluar punën në shkollën e mesme teknike në Ferizaj, ku punoj edhe tani si profesor i lëndëve mësimore të makinerisë.
Okay. Uh, if we understand his speak uh, and written uh, pages, E, I will translate in Turkish also. Evet, Imrı MUSLIU aslen on üç Mart bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde Zaskok Ferizaj'da doğmuş, Kosova'da. Vermiş olduğu yazılı cevaplardan bunu anlıyoruz. Ee, sekiz yıllık bir e, Zaskos'ta okula gitmiş ve sonra dört yıllık bir high school, yani yüksekokul ya da lise bitirmiş. Ferizaj Makina, Makina Lisesi'nde, yani e, makinalarla ilgili bir e, teknik liseye gitmiş.
Lise.
E, ve beş yıllık bir e, teknik liseyi Priştina'da bitirmiş ayrıca. Ve metal endüstrisinde İ M K fabrikası Tubava'da, Ferizaj'da Tubava İ M K fabrikasında çalışmaya başlamış. E, Sırplara karşı politik olarak e, başlayan bağımsızlık savaşından sonra e, inşaat işlerinde, yani inşaat construction, yapım işlerinde çalışmış. bin dokuz yüz doksan dokuzdaki e, Kosova'nın bağış, bağımsızlığından sonra e, Ferizaj'daki teknik e, yüksekokulu'nda profesör olarak, mekanik profesör olarak e, çalışıyor. Yani bir mühendis e, kendisi bu şekilde çalışıyor. Okay.
Peki ikinci soru ikinci soruyu soralım. Ee, karikatürist olarak geçimini sağlıyor mu? Yani asıl mesleği karikatüristlik mi? Değilse asıl işine.
E, do you make a living as a caricaturist? İki.
E, unë nuk jetoj nga karikatura, por karikaturën e kam hobi. Jam inxhinier i makinerisë edhe punoj profesor në një shkollë profesionale në Ferizaj.
Evet. Yani İngilizce elimde e, tabirlerden çok rahat aynı şeyi söylediği anlaşılabilir. Şöyle diyor.
<laughs>
I don't live from cartoons, but cartooning is my hobby. I am a mechanical engineer and work as a professor in a professional school in Ferizaj. Birinci soruda da söylemişti. Ferizaj'daki e, yüksek okulda profesyonel olarak profesörlük yapıyor. Öğretim görevliliği yapıyor. E, makina mühendisi olarak çalışıyor. E, karton yani şeyden, karikatürden parasal bir beklentisi yok. Bunu bir hobi olarak görüyor.
Çok güzel. Üçüncü soruyu soralım. E, karikatür çizmeye ne zaman ve nasıl başlamış?
E, üç, soru üç, question üç. When and how did you get into drawing caricatures?
Së pari u njoha me karikaturën përmes gazetës Rilindja <clears throat> që botohej në Prishtinë, derisa isha nxënës në shkollë të mesme teknike në Ferizaj, por të merrem me karikaturë kam filluar në gazetën e studentëve Bota e Re në Prishtinë nga viti një mijë e nëntëqind e tetëdhjetë e një.
Rilindja.
Evet, kendisi Rilindja'da bir e, gazetede karikatür yapmaya başlamış. Şöyle diyor: I first got acquainted with caricature through the newspaper Rilindja that was published in Pristina until I was a student at the technical high school in Ferizaj, but I started dealing with caricature in the student newspaper Bota e Re in Pristina nineteen eighty-one. Yani diyor ki ben diyor ilk defa Rilindja'da e, karikatür çizmeye başladım. Bu Priştina'da, başkent Priştina'da e, bas, basılıyordu. E, Ferizaj'daki teknik okuldaki öğrencilik döneminde bunu yapmıştım diyor. Ama ilk defa yaptığımı düşünürseniz diyor, Bota e Re diye Priştina'da yine bin dokuz yüz seksen birde okulda basılan bir e, okul gazetesinde ilk defa bin dokuz yüz seksen bir yılında ben bunu diyor yaptım. İlk karikatürümü diyor. Yani bayağı da olmuş seksen bir, ne eder kırk bir yıl maşallah. kırk bir kere.
E, tabii yani benden benden bir yaş küçük. Benim biraderle yaşıt.
<laughs> Evet.
Ama onu nasıl tercüme edeceğiz? Hadi Arnavutça'ya tercüme et. <laughs>
Benim Amerika'da Arnavut bir komşum vardı, onu çağıracağım bir dahaki sefere. <laughs>
Peki. Bize e, tekniği ve stili hakkında e, bir şeyler söyleyebilir mi? Hangi tekniği kullanıyor?
Soru dört. dört. Çünkü Türkçe rakamları biliyor.
E,
What can you tell us regarding your technique and your style?
Unë përdori teknika të thjeshta dhe të ndryshme për realizimin e karikaturës. Për mu, ideja është kryesorja, e, kështu që përmes karikaturës i luftoj të metat e individëve edhe të shoqërisë.
Hmm. Evet. Ee, cevabını İngilizce okuyayım. Merak eden olabilir çünkü uluslararası yayın diye dinleyenler oluyor. I use simple techniques for making the cartoon.
Evet, evet.
For me, the idea is the main point, main one. Where through caricature, the shortcomings of the individual and society are fought. Benim diyor tekniğim çok basittir aslında diyor. Çünkü teknik dediğimiz şey benim açımdan diyor fikir önemlidir. Ben diyor fikri önemserim. Ee, onun dışındaki şeyler teferruattır diyor. Yani onu karikatürü harekete geçirmek ondan sonra diyor e, teferruat olan şeylerdir diyor. Asıl olan fikirdir. Fikir oluştuktan sonra karikatür kişilerin ve toplumun savaşından ortaya çıkan basitleştirilmiş şekillerdir diyor. Yani kısa bir yoldur.
Yani ameller ameller niyetlere göredir diyor yani kısacası.
Onun savaşı.
<laughs>
Paşam, paşa ne derse bu.
Peki ailesi destekliyormuş.
Bastonunu, bastonunu kaptırma. Bastonunu kaptırma ama paşam. <laughs>
<laughs> Aile ailesinde destekleyen var mıymış?
Altı.
Ha.
Six. Six. Does your family support you? Aile.
E, po, familja më mbështet edhe ata përherë marrin pjesë nëpër ekspozita bashkë me mu aty ku ka mundësi.
Cevabını şöyle demiş. Yes demiş. Çünkü bir de ünlem koymuş. <laughs> Yes.
Evet, tabii.
They, they, <laughs> they support me and participate in exhibitions with me.
<laughs>
<laughs> Ama desteği diyor. Bir diyor şey sergi açtığımda benimle gelirler o kadar diyor. <laughs>
Yani onunla onunla gelir de yani yes biraz kuvvetli çıktı, bir puan aldı.
Kuvvetli çıkmış. Oradan aldı.
Çünkü yayın, yayın, yayın bitince e, eşiyle kalacak orada.
<laughs> Aynen öyle. Evet.
<laughs> Ya,
Aile sonunda sergilere geliyormuş sadece benim anladığım kadarıyla. Evet, yedinci soru mu?
peki e, <laughs>
Kaça geçelim?
peki kar, e, karikatür nedir? Bir sonraki yediye.
Yedi. Seven. Question seven. What is caricature? What is cartoon?
E, karikatura është realitet, sepse realiteti është karikaturë.
Hmm.
E, aynı İngilizcesinin aynısı abi.
Aynısı, evet. Yani burada <laughs> caricature is reality because reality is caricature.
Ben de anladım vallahi. <laughs> Yani Türkçe'de de aynı. Karikatür değil mi? Karikatür realitedir, realite karikatürdür.
Ama şöyle tamamlamış. Karikatür realitedir. Çünkü realite karikatürdür.
Doğru.
Çünkü, çünkü
Yani şeye, şeye benziyor. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar?
aynen öyle paşam.
<laughs> Peki e, portre çalışıyor muymuş? Portrelerle şeyin nasıl yani? Portre çiziyor mu?
Uh, do you work on portraits? Number eight, sekiz. Soru sekiz.
E, unë nuk baj portrete, sepse unë vizatoj karikaturë tematike, jo portrete.
Yeah. Portreye hayır, karikatüre evet. No portraits but caricature.
<laughs>
No portraits but caricature.
No, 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 no war make love. <laughs>
<laughs> No more. <laughs> Onun gibi evet. Portre yok, karikatür var.
ya, ya bir de bak bir de Arnavutça'ya çevirebilseydik bunu. <laughs> Peki, e, dokuzuncu soruya geçelim.
<laughs>
E, karikatürleri gerçekleştirirken attığı adımlar hangi safahatları e, yapıyor? Ne, nasıl yapıyor yani? Onu bir bize açıklasın.
Imrı MUSLIU, soru dokuz. What are the steps you take to carry out your caricature? Nine.
Së pari e përpunoj idenë, domethënë e përpunoj idenë, pastaj e bëj realizimin, sepse ideja duhet të përpunohet gjatë, bile ma gjatë se sa që të bëhet një karikaturë apo një vizatim.
Hmm. Great. First, I process the idea. The main thing is idea, you know, everything, every time I said. Then I do a re- realization. The second uh, step is realization, because the idea has to be processed longer than the drawing is done. Yani şöyle söylüyor, daha önce de bunu bir iki defa söyledi biliyorsunuz. Benim için en önemli şey fikirdir. Fikirden sonra bunun gerçekleştirmesine, realizasyonuna geçerim. Ee, ve fikir e, süreci her zaman e, onun çizilme sürecinden çok daha uzundur benim açımdan diyor.
Peki. O zaman onuncu soruyu atlayalım. Çünkü karikatür şey yapmıyor, portre çizmiyor. on birinci soruyu şey yapalım.
Evet.
Karikatür çizerken neyi abartmayı e, e, seçiyor? E, neyi abartıyor yani? on bir.
on bir. on bir.
Bir bir vjen
Ee, so how do you choose what to exaggerate when you are drawing a caricature?
dhjetë. I ekzagjeroj, i, i ekzagjeroj gjërat negative të individëve edhe të shoqërisë që të jenë sa më të kapshme për publikun.
Yeah. Hmm.
S'di a është e qartë.
Yani e, kişilerin ve toplumların negatif yönleridir aslında diyor abartma. Yani onların negatif yollarını, yönlerini bulup e, ortaya koymaktır diyor ve zamanında, yani mümkün olduğu kadar e, halka bunu gösterebilmektir diyor. E, İngilizcesi şöyle: I exaggerate the negative things of individuals and society to be a, as timely as possible for the public. Yani bireylerin ve toplumların negatif yönlerinin e, halkın önüne basitçe bir konulabilmesidir diyor e, aslında abartı.
Evet, eksik.
Abartı budur benim açımdan diyor.
Tamam, eks, e, tamam. Eksiklikleri göstermek şeklinde şey yapıyoruz. Peki on ikinci soru e, ne kadar zaman alır iyi bir karikatür çizmesi?
Göstermek, evet.
Kendisi ne kadar zamanda çiziyor mesela onu? Evet.
on iki. on iki. How much time, how much time should draw a good caricature take for you?
E qartë, po.
How much time?
Zakonisht, po, zakonisht, pasi ta kem menduar mirë idenë, karikaturën e vizatoj shpejt, brenda njëzet minutash ose më shumë të gjysë ore.
Hmm.
Eğer kamera şakası yapıp başka bir cevap vermediyse yazılı <laughs> cevabında şöyle diyor. Uh, usually, <laughs> once I have thought of the idea, I draw the cartoon quickly within twenty minutes to one hour. Yani genel olarak daha önce de zaten bunu defaatle belirttiğim gibi e, benim için en önemli şey fikrin ortaya çıkmasıdır. Onu ortaya çıkardıktan sonra çok çabuk bir biçimde ben e, bunu çizebilirim diyor. Mesela yirmi dakikadan bir saate kadar benim çizim işim çoktan tamamlanmış olur diyor.
Peki. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Ee, diğer meslektaşlarıyla e, ve sanat galerileriyle e, sanat dünyasında temas halinde mi?
Hmm. Ay on üç. on üç. on üç. Are you in touch with other colleagues and the world of art galleries? Your colleagues and art galleries.
E, po. E, e, kam kontakte me disa njerëz këtu në Kosovë edhe në rajon, por më shumë përmes internetit.
Yani e, buradan sorunun Arnavutçası İngilizcesine yakın olduğu için aynı cevabı verdiğini çok rahat söyleyebilirim. Yine yes demiş. Yani evet, bunlarla bir ilişkim var. E, with some I have direct contact and with some through the internet. E, kimileriyle doğrudan ilişkilerim var, kimileriyle de sizinle yaptığım gibi internet üzerinden iletişim kurabiliyoruz diyor. İmri Müslü Kosova'dan.
Evet. Bir sonraki soru, e, gerçi cevabını verdim ama yine de soralım. Ulusal ve uluslararası karikatür dernekleri hakkında ne düşünüyor? Üyesi olduğu herhangi bir dernek ya da pilot platform var mı e, karikatürle ilgili?
Next question on dört. on dört. Soru on dört. What can you say about national and international cartoon associations? Are there any associations or platforms that you are member of?
E, roli i shoqatave kombëtare edhe ndërkombëtare është i madh dhe ndihmon afirmimin e karikaturës dhe të karikaturistëve, edhe të rajonit, edhe të tjerëve nëpër botë. Her pas her dërgoj karikatura edhe ato bëhen publike.
Evet. E, karikatür derneklerine hem ulusal hem de uluslararası ölçekte olumlu bakan bir yapıya sahip kendisi. Şöyle diyor. The role of national and international associations is great and helps the affirmation of caricature and cartoonists. I cooperate with associations of Kosovo and the region and the others in the world. From time to time, I send caricatures and they are made public. Diyor ki e, ben karikatür, ulusal ve uluslararası karikatür derneklerinin o bir Bu alandaki insanları belirlemesi, onları işte sahiplenmesi açısından olumlu görüyorum diyor. E, ve bu derneklerle Kosova'da ve bölgede ve bütün dünyadaki derneklerle de iletişim halindeyim diyor. Zaman zaman bu, bu derneklere ben karikatürlerimi gönderiyorum, bunlar basıyor diyor.
Peki son son soruyu soralım. E, on sekizinci soru. Türkiye ve Türk karikatürü hakkında e, ne söyleyebiliriz? Son soru. Vaktimiz daraldı.
Question, the last question, son, son soru on sekiz. on sekiz soru. What do you know about Turkey and Turkish caricature? What do you know about Turkey and Turkish caricature?
Njoh shumë karikaturist nga Turqia, për shembull zoti Ilhan Ozdemir, me zotin Ozdemir jemi takuar në Ferizaj në një ekspozitë para një kohe. E, zoti Kamil Javuz ishte anëtar i jurisë në Ferizaj në vitin dy mijë e njëzet, po njoh edhe tjerë përmes e, internetit, domethënë.
Hmm. Yeah. Ee, şöyle on sekiz ve on dokuzuncu soruları birleştirerek cevapladı. I know that there is an interesting caricature in Turkey. I have participated in exhibitions several times and received graduate. In Ferizaj, I met with Mister İlhan Özdemir and I am a regular contributor to Bir Kitap Bin Dost. I know many cartoonists from Turkey. I met with Mister İlhan Özdemir while Mister Kamil Yavuz was a member of the jury in Ferizaj, Kosova.
Evet, evet.
Dolayısıyla Türkiye'deki ve Kosova'daki karikatür dernekleri ve karikatür aksiyonlarıyla iç içe olduğundan dolayı e, Türkiye ve Türkiye'de karikatüristlerle ilgisi var. Kamil Yavuz ve İlhan Özdemir bunlardan karşılaştıklarından birkaçı. Bir de Mehmet Saim Bilge ile karşılaştı muhakkak.
<laughs> Yok, şunu sor. Son bir soru soracağız. E, yirminci soru.
The last.
yirminci soru. Türkiye'ye hiç gelmiş mi?
Have you ever been to Turkey? twenty, ten, ten, twenty, yirmi. Have you ever been to Turkey? Türkiye'ye geldin mi hiç?
E, në Turqi e, nuk kam qenë asnjëherë, e, por shpresoj se do të vi.
No, so far. Şimdiye kadar hayır diyor. So far demekle bundan sonraki niyetini belli etmiş oluyor. But I've been to Kosovo. I've been to Kosovo. Two times. İki defa ben de <laughs> me too, you too.
Me too. Agim, Agim, Ag, Agim Krasniqi'yi tanıyordum.
<laughs>
Agim Krasniqi.
<laughs> Po, Agim Krasniqin e kam koleg edhe edhe vizitohemi shpesh në Prishtinë edhe në Ferizaj, shihemi shpesh, domethënë.
Agim Krasniqi <laughs> bu. Evet.
Po, po.
Evet. E, tercüme edebilecek miyiz? <laughs>
Thank you, thank you very much. Uh, accepting our invitation.
Thank you very much.
That's a great program.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, evet, e, vay anasını sayın seyirciler. E, e, Arnavutça bilmeden e, Arnavutça, Türkçe, İngilizce. Selahattin Bey, özellikle sana da teşekkür ederim. Hakikaten iyi iş yaptın yani. <laughs>
Faleminderit, faleminderit juve.
Yani
Faleminderit shumë.
Efendim çok teşekkür ediyoruz e, Emir Musliu'ya da e, Kosova'dan.
ben de size teşekkür ediyorum.
Kosova'ya Türkiye'den selamlar iletiyoruz.
Përshëndetje nga Kosova, gjithave në Turqi. Faleminderit.
Selam olsun. Bizden de size selam olsun.
Faleminderit.
Aleyküm selam.